İyi günler arkadaşlar. Ben Hasan Can. Yanımda canım kardeşim Nefret MC. Yine bir canlı performansla sizdeyiz. Hadi başlayalım kardeşim.
Ben Hasan Can, Nefret MC. Sene 2014, Battal Altı Rap Time. Burası Kayseri.
Annem ağlama sen bugün, karalar bağladım yine. Nefretimi kustum bu beat'e ben annem senin için.
Gelmeni bekledim, bekliyorum ben yılmadan ve de hiç yenilmeden. Kan kustum bak ben bu beatime, kan kustum lan her seferinde. Anlatmak istedim ama anlatamadım yalnızlığı kimselere anne. Yardım et benliğime, bir kız yüzünden karardı gençliğim anne. Gitmek istedim bu şehirden de, kalsın sevgin hep yüreğimde. Ben beklerim hiç bıkmadan, gelmeyeceğini bilerek ben de.
Bu yüzden yazıyorum sayfalara, belki bir gün dönersin diye. Sen de gelemezsin, sen dönemezsin, dönemezsin, gittin bir kere.
Adliyenin önünde buluştuk seninle bak günlerden çarşamba. Unutamadığım o günleri ben unutamam ki, sen beni anla. Yalnızlık çökmüş her yere, yalnızım işte, sen beni tınlama. Bırak yansın umutlar, gitme, gitme sen benim solumda. Kimse anlamadı ve kimse sevmedi yar senin gibi. Çevremde onlarca kız var ama ben seni istiyorum be sevgili. Gitme desem de gidersin, bilirim bilirim sen beni sevmezsin. Ama anlatmak isterim ben, nasıl bir kalbin var ben çözememişim.
Evet.